Hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle beraber Minecraft oynayacağız. He, bir dakika, dünyanın adını vermeyi unuttum arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Bugün yine sizlerle beraberim. Çok mu bize videoları yaptım. Evet ama bir tane kameram olsun. Videomu çekeyim. Size hemen göndereceğim. Hemen göndereceğim. Arkadaşlar bu arada bu ses ne? Oo, altınlı. Altınlı. Ve oraya koşacağım şimdi. Hadi hadi hadi. Eyvah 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 eyvah. Utanmıyor musun sen? Ay. Evet. Allah Allah. Arkadaşlar Allah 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 Allah. Arkadaşlar. Boğulmuş, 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 boğulmuş. Tamam mısın? Boğulmuş, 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 boğulmuş. Koş koş koş. Abi ben niye giremiyorum? Niye giremiyorum? Niye giremiyorum? Niye giremiyorum? Ay! Öldüm ben. Öldüm. Boğulmuş tarafından öldüm. Ha ne oldu? Ha, ha. Bir dakika. Onun kaskı var. Onun kaskı var. Onun kaskı var. O, o yüzden onun kaskı var. Hemen şunları alalım. Ar Lan! Lan ne alaka? Bu ne? Pisliğe bak, pislik pislik. Bir pisliğe bak, çıkacak birazdan. Bak bak. Orada bak ne yapıyor, bak bak bak. Git git. Hmm. Yeter. Bence yeter artık. Abi iki vuruşta gidiyorum, bu ne? Şurayı açalım. Ben yapacağım. Ne yapacağım? Aa, onları kurtarıvereceğim. Pes etmem ben asla. Ya sen de bir git ya.
Boğulmuş. Nerede? Boğulmuş. Bir anda. Aa, aa. Buradan gelecek. Hemen hemen hemen. Hemen onları bunları al. Al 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 al. Al abi al al al. Kaç kaç kaç. Okey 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 okey. Harika şimdi, harika harika. Oy. <laughs> Anne korktu. <laughs> Korktum. Aşırı korktum. Öl çıkılır mı? Selam aleyküm. İşte bu. İşte bu arkadaşlar. İşte bendeki güç. Neymiş gördünüz mü? Allah'ım burası mı? Labirent gibi bir yer, nasıl burası Allah'ım yarabbim ya Resulallah. Heh, geldim. Geldim. Mhm. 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 Witherstone. Mhm. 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 Aa, bir de Nautilus kabuğu çıktı. Bunun içinden bir şey çıkıyormuş. Arkadaşlar hiç bilmiyorum nasıl yapıyorlar bir şey. Neyse arkadaşlar, şunları dizelim arkadaşlar. Hemen. Hem. Balta nerede? Balta nerede? Balta nerede oğlum? Balta nerede? Balta nerede? Balta nerede? Nerede? Bunlar nerede? Pardon. Pardon. Onda bunlar nerede? Bunlar nerede? Bunlar nerede? Bunlar nerede? Bunlar nerede? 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 San for free to front the door.
Hmm. Abi sadece balta eksik. Aralarında sadece balta eksik. Aha, o da nerede yani? Nerede? Nerede acaba? Kim bilir nerededir arkadaşlar? Şöyle yapalım arkadaşlar hepsini. Bulamıyorum. Bulamıyorum. Belki belki kendi evimin oradadır. Onu deneyelim. Bence oradadır. Çünkü ben öyle hatırlıyorum ki benim evimdeydi. Ne yaptıysam oğlum ben. Aslında bu ama dere ne koymak lazım biliyor musun arkadaşlar? Buraya ev yapmak lazım. Ev ev. <sighs> Arkadaşlar hadi hadi çıkalım. Ama artık şuraya madem bu ne bu, bu ne ya madem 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 madem. Gelin arkadaşlar. Hepinizle beraber çıkalım. Bu ne? Bu ne artık yani? Hop. Balta yok. Ya. <laughs> Ya yine mi yapacağım? Yine mi bu elmaslayı ara bulacağım Allah aşkına? Arkadaşlar burayı görmeyin lütfen. Gözlerinizi kapatır mısınız? Lütfen. Benim için gözlerinizi kapatır mısınız? Ve aşağıdan da like atıp abone olmayı unutmayın. Gözünü kapattıysan yüz saniye e, bin, bin saniye say. Bin. Bin saniye say. Bu arada birer birer. Ve gözün kapalı. Kapalı olacak. Kapalı. Kapalı olacak gözün. Arkadaşlar.
Ya arkadaşlar ben ne ne yaptım ya? Ne ne yaptım? Ne işledim ben burada arkadaşlar ya? Of. Of. Bari dünyanın adını verelim. Hani lan dünya. Açmadan. Dur. Durun arkadaşlar. Bakın şimdi ne yapayım. Aç. Ev. Maden. Ben gizli mağara. Gizli mağara. İleri. İşte bu. Hop. Hayatta kalma. Hop zor. Oyna. Hoppa. Arkadaşlar burada videoyu kapatmam lazım. Gerçekten. Yoksa bu video yüklenmez abi, yüklenmez. Uzun süre video çekemiyorum. Vallahi arkadaşlar, vallahi billahi. Neyse bir dakikalı olsun zaten dokuz dakika. La az önce yedi dakikaydı. Ne ara dokuz dakika oldu? Neyse arkadaşlar. Bay bay. Öbürki video var. Tamam mı? O orayı görürsünüz. Aşağıdan abone olup like atmayı unutmayın. Hayır. Bay bay.